Evet, herkese merhaba, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yine akşamüstü balığa geldik. Şu an saat beşi geçiyor arkadaşlar. altı civarı hatta. Son sahildeyim. Evet, karşıda Mehmet Ustam var. Yemli deniyor. Ona bol şanslar. Yüzenler var. Evet arkadaşlar, şuraya gireceğim her zamanki gibi biraz balık denemesi yapacağız. Var mı yok mu? Bakacağız. Evet, ileride İzzet Ustam var. Sezai Ustam var. Onlar da birazdan buraya gelecekler. Evet, buraya girip biraz kefal yakalayacağım. Küçük yakalarsam canlı da atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım rastgele. Evet, yemlerimiz burada arkadaşlar. Taze ve çıtırlar. Balıkların ağzına layık arkadaşlar. Bunları takıp atacağız her zamanki gibi. Evet, ustam yemleri takıyor. Bir tanesine taktık.
Vallahi baktık da bizi boş yere sevindirdiler. Çok ayıp ettin yani. Mehmet Ağa gayrı konuşur durur. Çok konuşuyor ya. Vallahi.
Haydi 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 çok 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 sen tak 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 doldur doldur doldur. <laughs>
Doldur doldur.
Evet arkadaşlar, güzel. Haydi atacağız bakalım.
Doldur meyhaneci doldur.
Ben alacağım dedim, aldı işte. Daha
Alacağım dedim. Aldım ama.
Evet, biraz sıvı atış yapacak. Arkadaşlar suya gireceğiz. Yani giriyor ustam. İleri atacak. Ne kadar ileri atarsa kar diye düşünüyoruz yani. Evet, atış yaptı. Arkadaşlar bir yüz metreye geçirdik yani. Balık biraz ileride. Güzel attı. Tebrik ederim.
Gidiyorum. Ulan gidiyorum.
Evet, buraya koyduk. Bekleyeceğiz. Haydi bakalım.
Orada, orada ne geziyor sarkoz?
Evet. Aldı ustam. Koçum dedi. Yapıştırdı. Hadi bakalım. Yine geliyor.
Alırsın dedi, aldı bak.
Geliyor değil mi?
Benim koçum. Falan.
Geliyor.
Gelmiyor mu ne ya?
Gelmiyor mu?
Ne bileyim lan sanki.
Ha, büyük mü lan o kadar?
Ya mırmır, mırmır öyle ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, ucunu yatırıyor kamışı. Güzel bir şey. Hadi ustam haydi.
Allah Allah.
Ne oldu?
Vallahi sanki bir şey yok gibi geldi.
Yapma ya. Olması lazım.
Bana doğru mu yüzüyorlar?
Bence var ya. Güzel yatırıyordu. Gelirken.
Şurada arkadaşlar yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Var var var.
Var var.
Vay sarkozum benim be.
Sarkoz geldi gözünün.
Allah senin boynun altında kalsın.
Gözünü. Gözünün yani.
Bu muydu lan bizi heyecanlandıran?
Şeref. Bu kadar bastırılır mı lan?
Evet arkadaşlar küçük bir sarkoz.
Ya ne güzel vuruyor. He?
O üst iğneye vuruyor ya, ondan bastırıyor.
Yarım, yarım kiloluk mırmırı vuracağı vuruyor.
Evet ama şöyle atsam civarı. İade.
Evet evet.
Evet arkadaşlar bunu atacağız. Bu büyüyecek, gelecek. Haydi bakalım. Yolun açık olsun. Evet arkadaşlar bir daha aldı, bir daha aldı. Koş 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 koş.
Valla bu vuruş da sarkoza benzedi.
Bu da sarkoz sağır intihar ederiz ha. Abo.
Ama alıştı o.
Kalama döndü. Vallahi güzel yatırıyor bu.
Sever mırmır.
Küt küt vuruş.
Evet, bu sefer geliyor.
Evet çok güzel yatırıyor bu sefer.
Bu sever mırmır.
<laughs> Bu sefer
Ya, sar, ya sarhoş büyük geliyor.
bu sefer güzel bir balık, hadi bakalım. Evet arkadaşlar güzel balık aldık. Güzel yatırıyor maşallah. Ha siz ustam yavaş abi yavaş, acele etme.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş sakin ol, sakin ol. Balığımız gelsin.
Balık gelir.
İnşallah kara kulaktır. Çok istiyorum bak.
İnşallah.
Arkadaşlar biz kara kulak diyoruz. Diğer adı minekop.
İnşallah.
Bazı yerlerde kötek diye geçiyor. Tabi görmedik ama yani bilgi olarak söylüyorum bunu.
Ne diyor lan? Sanki boş değil gibi arkadaş ya.
Orada tümsek var ya, tümsek geçince boşluyor. Evet yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Şurada bir yerde önümde. Güzel bir mırmır.
Mırmır, mırmır, mırmır.
<laughs> Tebrik ederim Sezai Ustam.
Mırmır geldi vallahi.
Alacağım dedim, alacağım.
Alacağım dedim, alıyorsun yani.
Mırmırın saati geldi.
Alacağım dedim, hiç yolu yok.
Yani güzel bir mırmır daha aldık arkadaşlar. Ya.
Of, mırmır. Vurur abi.
Al şu balığını, al şu balığını. Maşallah var ya.
Gel.
Eline sağlık abi. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar buna vurdu. Boşaldı olta. Ben bunu bir çek bakacağım. Ufak bir şey var gibi ama. Bakacağız diye geliyor. Anlayamadım. Evet gel bakalım. Bakacağız. Ufak bir şey geliyor gibi ama bakacağım. Kaçmadıysa geliyor. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Evet. Aa, istarvit. <laughs> Evet, istarvitimiz eksikti, o da geldi. Güzel. Evet arkadaşlar bir de istarvit aldık. Haydi bakalım. Devam. Evet, ona vuruyor. Sezai Ustam yanına gitti. Kontrol edecek.
Var mı? Almadı mı? Evet, ustam geliyor dedi. Ustam geliyor dedi. Geliyor dedi ustam. Haydi bakalım. Akşamüstü son atışlar arkadaşlar. Hava bayağı bir karardı. Şöyle bir yaklaştı bakalım. Evet, güzel bir mırmır. Haydi bakalım. Bir mırmır da aldık arkadaşlar. Alacağım bunu, biraz ufak sanki. Evet, vuruyor da, hadi bakalım. Aldı mı acaba? Aldı mı? Aha, aldım dedi.
Aldım.
Oo, kamış güzel atıyor arkadaşlar.
Aldım abi.
Çok güzel yatıyor kamış. Güzel balık. Haydi bakalım. Sezai ustam. <laughs> Sezai ustam.
Yani bu da bırakmazsa cezayı çekiyor balığı.
Geliyor geliyor hadi.
Bu yandan mı geliyor? Nasıl gidiyor anlamıyorum.
Bakalım nerede? Evet, yaklaşıyor balık.
Bırak
Geliyor geliyor geliyor.
Evet, geliyor.
Geliyor hadi bakalım. Geliyor geliyor geliyor. İnşallah bir çupra, bir kara kulaklı şuradadır yan yan. He, güzel bir mırmır mırmır mırmır.
Ha.
Yine harika bir mırmır suya.
Harikasın sen bugün. Harika.
Evet arkadaşlar.
Yani harikalar yaratıyoruz arkadaş ya.
Güzel bir mırmır daha. Devamı gelsin, devamı çabuk ol.
Harikalar yaratıyoruz ya.
<laughs>
Gel koçum benim, gel gel. Diyor arkadaş ya.
Evet, güzel mırmır, afiyet olsun. Hadi bakalım.
Evet, güzel.
Dikkat et, dikkat et.
Daha güzel olur.
Evet arkadaşlar, yem takıyoruz. Tazeleyelim.
Tazeleyelim. Buradan bir daha dürtelim. Sen de gel.
Bol tak, bol tak.
Bol tak.
Güzel balık al.
Yemi bol tak.
Tamamdır, hadi bakalım.
Güzel balık al. Bol da. Yine aynı yere git.
Evet arkadaşlar, biraz suya gireceğiz. İleri atacağız. Balık ileride. Ne kadar ileri atarsak bizim için o kadar iyi.
Evet, güzel attı. Haydi bakalım. Evet, takımımızı attık. Kıyıya çıktık. Buraya bırakacağız. Haydi bakalım.
Hadi aslanım. Hadi koçum benim.
Hadi oğlum alırsın ya. Haydi bir daha bas.
Hadi.
Sen de ustam hazır ol. Evet, bir daha vurdu.
Hadi. Hadi.
<laughs> Alacağız seni, alacağız.
Yapıştır bir daha. İyi olmadı.
Evet, bir daha.
Yapıştır.
Güzel vurdu.
Hadi oğlum. Çek üstüne. Çek.
Evet ustam kaptım dedi bir tane daha. Haydi bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kamış güzel yatıyor. Haydi bakalım. Geliyor mu? Bir şey yok.
Işığı nasıl yakayım? Boşladım mı gider.
Nerede yanıyor lan bu iş? Evet, çekemedik arkadaşlar. Şuradan bir yerden çıkacak. Çıkacak, çıkacak, çıkacak. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Nerede? Evet, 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 evet. Maşallah.
Allah maşallah.
Güzel mırmır daha.
Tam eşek mırmır.
Arkadaşlar şahane bu, şahane.
Ha.
Devam, haydi bakalım, alacağız bunları. Evet arkadaşlar, gece çekimine girdik. Cep telefonuyla çekiyoruz. Işıklarımız yetersiz. Yani çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Haydi bakalım. Güzel balık. Evet arkadaşlar, gece oldu, akşam oldu, güneş battı. Yemlerimizi takıyoruz. Gece çekimleri arkadaşlar ancak bu kadar oluyor. Kusura bakmayın. Yani ışığımız da var, şeyimiz de var ama
Anca bu kadar.
ancak bu da çekebiliyoruz. Yani gece karanlığında yemi ancak bu şekilde takabiliyoruz.
Ha.
Maşallah sen en güzel yemi bulmuşsun. <laughs>
Vallahi içinden seçmiş bulmuşuz ha.
Evet vallahi taktık. Helal olsun ustam.
Bakarım sana.
Usta da böyle olur. <laughs>
Affet bize.
Evet arkadaşlar. Evet, atabiliriz kadar atıyoruz. Bol şans.
Eyvallah Ahmet, eyvallah.
Haydi bakalım mırmırlar gelsin.
Gelsin mırmırlar, gitsin mırmırlar.
Evet, bir tane daha geliyor. Haydi bakalım.
Görüyor musun?
Arkadaşlar hızlandık biraz. Güzel güzel vurmaya başladı. Gösterebilirsem kamışı. Evet, eğiliyor. Güzel, fena değil. Lambayı yak.
Evet. Işığı tuttuğumuz yerde. Evet geliyor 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 geliyor. Evet güzel bir sarkoz mu mırmır mı? Ne bu?
Bak
Evet güzel bir balık daha aldık arkadaşlar. Haydi bakalım.
Tutamıyor böyle.
Evet size İstanbul'da çekecek. Haydi bakalım. Geliyor mu?
Yani ha.
Geliyor değil mi? İyi haydi bakalım. Bir ara kaçtı zannettik ama arkadaşlar balık geliyor. Tamam şimdilik geliyor. <laughs>
Vallahi geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum da.
Yolda bırakmazsa geliyor.
Pek aslan da yok.
Işık yak.
Ne?
Hadi ışıklar da yanıyor.
Ya alttan yakacağım Ahmet. Yok ya bir şey yok bunda.
Bakacağız geliyor mu gelmiyor mu? Şurada bir yerden çıkacak.
Yok. Ha.
Evet geldi. Evet. Bir.
Ha, var mı tamam.
Hem de iki tane var görüyor musun? Üstte ufak bir gümüş balığı mı?
Gümüş mü?
Tam göremedim ama neyse altta güzel bir mırmırımız var. Evet arkada gümüş herhalde bu.
İzmarit la.
İzmarit mi? Yok ya. He izmarit.
İzmarit ya.
Evet altta da bir güzel mırmırımız var. Haydi bakalım. Tebrikler ustam. Çok hızlısın.
Ha.
<laughs> Yani ikişerli yakalamaya başladı.
Valla öbür,
Tebrikler.
öbürünün oldu lan. Ben yollara bir daha gel.
Evet ustam bir tane daha geliyor. Ahmet koş dedi. Çek şunu dedi. Zaten yanındayım. Koşmaya gerek yok. Hemen
Ha ufak ya.
hemen alıyor. Evet arkadaşlar geliyor. Işığın olduğu yerde bir yerden çıkacak arkadaşlar. Oraya ışık tutuyoruz ki gözüksün diye. Geliyor mu? Evet, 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 evet. Bir mırmır daha. Güzel. Hadi bakalım ustam. Seriye taktık vallahi.
Son. Bu son.
Yok, yok, devam, devam. <laughs> Devam arkadaşlar.
Devam devam.
Ey maşallah be. Kuzu bunlar, kuzu.
Kuzu kuzu ki kuzu ha. Evet.
Evet arkadaşlar devam. Hadi ustam.
Dur ben yem duruyor mu? He duruyor vallahi.
Atarız atarız. Evet ustam bir tane daha kaptırdı. Hadi bakalım.
Geliyor.
Evet bakalım. Oo, yanıyor. Evet. Arkadaşlar ay ışığı da yarım hilal. Yarım ay daha doğrusu. Güzel yakaladık onu da. Ustam da güzel balık aldı. Tabii kaçırmazsa geliyor.
Geliyor.
Yani şöyle yaklaşalım. Işığın olduğu yere dikkat edin. Çıkacak. Çıkacak. Nerede?
Evet arkadaşlar, dalganın dibinde. Dalganın dibinde. Oo, gümüş balığı.
Oo, gümüşe bak gümüşe.
Ya gümüş lokum çok güzel balık ya.
Öf öf öf. Ulan nasıl gümüşsün lan?
Vallahi mırmırdan iyi bu. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Ahmet bu ne lan?
Vallahi gümüş de aldık ya. Artık gam yemeyiz ya.
Amma gümüşmüş ha.
Arkadaşlar gümüş balığı. Kimi yerde buna lokum balığı diyorlar. Yani biz gümüş diyoruz burada.
Evet. Son balığımızı da.
Evet hadi bakalım. Poşete. Evet arkadaşlar, akşam oldu, gideceğiz. Zaten gece oldu. Son sahilindeyiz. Güzel bir av yaptık. Evet, ileride havai fişek atıyorlar arkadaşlar. Gösteri başlamıştır. <laughs> Evet gideceğiz. Sezai Ustam orada takımları topluyor. Sezai Ustam takımları topluyor. Evet, tuttuklarımız nerede arkadaşlar? Tuttuklarımız da burada. Güzel mırmırlar aldık. Gümüş aldık, lokum aldık ya, bayağı büyük.
Ne balık gelir ne de bir şey gelir.
Mırmırlar on numara.
Gitti.
Altta da var balık arkadaşlar. Poşet olduğu için fazla gösteremiyorum. Birkaç tane de burada var. Poşette. Evet, güzel bir av yaptık akşamüstü. Güzel bir av oldu. Yemli takıldık. Evet, sormak istekleriniz varsa yorumlara yazın, cevaplarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.